Arkadaşlar merhaba, sormuştum yapalım mı diye. Biri yap demiş. Ben de zaten hevesliydim. Yapalım bakalım. İlk görevimizle başlayalım. Oğlum çarptık da bismillah ya. İlk görev galiba bu, yok. İkinci görev bu. Şu an Fırat Kalkanı sanırım bizim çalıştığımız harekat. Adam var şurada, bakın bize sıkıyor. Arabanın canı da var. Bazı yerlerde mayın var. Mayın patlayabiliyor. Hatta ilerleyen şeyleri de açtım ben. Böyle adamlar böyle füze falan atıyor ama onlar çok zor. Biraz daha geliştirmem lazım kendimi. Onları da çekeriz. Bakın bayağı gerçekçi bir oyun. Kamera falan geçiyor yani. Güzel bir şey. Bir de bakın. Allah bismillah, 3 kişi. Gel gel. Lan ıska. Hoppa. Gel. Hoppa. Aldım seni. Arkada da vardı bir tane. Bak o da burada. Dur. Bak bakın. Silah en son doğrulttuğumuz yöne doğru bakıyor. Öyle kalıyor. Orada biri daha vardı ama onu oradan alamayız. Alırız da. Biraz uzak. Ama ben böyle geri geldim. Normalde menzili de uzun. Şöyle çık lan. Kolundan vurdum. A bölgesi temizlendi. Tamam. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da böyle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.